Oscar Wilde'ın Dorian Gray'in Portresi adlı romanı hem edebi bir başyapıt hem de derin felsefi temalara sahip bir eserdir. Roman, estetikçilik, ahlak, hedonizm, kimlik ve insan doğası üzerine yoğunlaşan felsefi tartışmalar içerir. Bu videoda romanın felsefesini daha detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Wilde romanında estetikçilik, yani sanat için sanat anlayışını keşfeder. Estetikçilik sanatın sadece estetik değer taşıması gerektiğini savunur. Ahlaki veya didaktik mesajlar içermemesi gerektiğini öne sürer. Dorian Gray, güzellik ve gençlik takıntısı ile estetikçilik felsefesinin bir örneğidir. Dorian'ın genç ve güzel kalma arzusu, onun ruhunu ve ahlaki değerlerini göz ardı etmesine neden olur. Bu da estetikçiliğin potansiyel tehlikelerini gösterir. Bir diğer ana teması hedonizmdir. Hedonizm, haz ve zevki hayatın en yüksek amacı olarak gören bir felsefedir. Lord Henry Wotton bu felsefenin temsilcisidir ve Dorian'a hedonistik bir yaşam tarzı benimsemesini teşvik eder. Dorian, haz ve zevk peşinde koşarken ahlaki değerlerini yitirir ve sonunda trajik bir sona sürüklenir. Wilde, hedonizmin ve aşırı haz arayışının bireyde ve toplumda yaratabileceği yıkıcı etkileri gözler önüne serer. Roman, kimlik ve ruh konularını da derinlemesine işler. Dorian Gray, portresi sayesinde dış görünüşünü korurken ruhu ve iç dünyası giderek çürür. Portre, Dorian'ın ruhundaki yozlaşmayı ve günahları yansıtır. Bu dış görünüş ile iç dünya arasındaki çelişkiyi vurgular. Wilde, bireyin dışarıya yansıttığı kimlikle içsel gerçekliği arasındaki farkın insan doğasının karanlık yönlerini ortaya çıkarabileceğini gösterir. Dorian Gray, ahlaki değerlerinden ödün vererek hayatını sürdürür. Ancak roman, ahlaki çöküşün ve günahların sonunda kaçınılmaz bir şekilde cezalandırılacağını gösterir. Dorian'ın portresi onun günahlarını ve ahlaki çöküşünü somut bir şekilde temsil eder. Sonunda Dorian portreye saldırarak kendi ölümüne neden olur. Bu, Wilde'ın ahlaki çöküşün ve sorumsuzluğun er ya da geç bir bedelinin olacağını vurgulayan bir mesajıdır. Roman, sanatın hayat üzerindeki etkisini ve sanatçının sorumluluğunu da sorgular. Basil Hallward, Dorian'ın portresini yaratırken Dorian'ın hayatını ve kaderini etkileyen bir eseri ortaya koyar. Bu sanatın hayat üzerindeki dönüştürücü gücünü ve sanatçının bu gücü nasıl kullanması gerektiğini sorgulatan bir temadır. Wilde, sanatın sadece bir estetik obje olmadığını, aynı zamanda hayatı ve insanları derinden etkileyebilecek bir güç olduğunu vurgular.
Dorian Gray'in Portresi, estetikçilik, hedonizm, ahlak, kimlik ve sanat gibi derin felsefi temaları işleyen zengin bir romandır. Oscar Wilde bu temalar üzerinde insan doğasının karanlık ve karmaşık yönlerini keşfeder. Roman, güzellik ve gençlik takıntısının, haz arayışının ve ahlaki değerlerden ödün vermenin insanı nasıl çürütebileceğini gösterir. Wilde'ın keskin gözlemleri ve edebi ustalığı sayesinde Dorian Gray'in Portresi hem edebi hem de felsefi açıdan zengin bir eser olarak kalmıştır.